Merhaba, aklındaki kişiden sana bir mesaj var. Bakalım bu mesaj sana ne hissettiriyor? Tabii ki yorumlara ne hissettirdiğini yaz ve benimle etkileşime geç. Bakalım aklınızdaki kişiden size ne mesaj var? Kartlar kendini pıt pıt atıyor enerjisel olarak arkadaşlar. Hemen bakalım. Karşınızdaki kişi diyor ki arkadaşlar seni seviyorum, sana karşı duygularım var. Şimdi fakat şu anda elimi kolumu bağlayan bir durumla karşı karşıyayım. Arada üçüncü kişiler olmuş olabilir. O yüzden de kendi, kendimle de çatışma içerisindeyim. Onunla da çatışma içerisindeyim. Ama beşli bir vakitte seninle iletişime geçeceğim. Beş gün, beş hafta, beş ay içerisinde. Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi düşünün lütfen bunu. Seninle iletişime geçeceğim ve bu konuyu ben artık çözeceğim diyor karşınızdaki kişi. Hepimizin ve kolektifin çok yüksek hayrına olsun. Burçlarımı soracak olursanız özellikle yengeç, akrep, balık, koç, aslan, yay diyorum.